Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Oyun Kralı kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün birlikte yeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber gördüğünüz gibi bilgisayardayım. Bilgisayarımın işi bitti ve size söz verdiğim gibi bilgisayara geçtim. Ee, bu video kaçıncı çekmeye çalıştım hatırlamıyorum. Sanırım on iki olmuştur. Ee, şimdi size premiumsuz Block Party serverını göstereceğim. Buraya geliyoruz. Yani buradan Noto bloğuna geliyoruz. Ondan sonra burada şöyle şeyler var. Ee, burada bekliyorum. Ben videoyu durdurayım. İşim bittiğinde geri geleyim. Hoşçakalın. Ha arkadaşlar, bu arada size şunu söylemeyi unuttum. Aşağıda arkadaşlar linki bırakıyorum. Ee, evet aşağıda linki bırakacağım. Premium server zaten girebilirsiniz. Benim premiumum var. Ama premium server tanıtıyorum çoğunlukla. Bu yüzden e, premiumsuz da giriyorum. Ama premium'a da gireceğim tabii ki. E, hala oyun başlamadı. Hmm. Yani bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya olsun. on beş saniye kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Şuradaki arkadaşlar. Bunu da sen. Ne dedim lan lan? An, an, oğlum dilim dönmüyor. Her neyse. Abi bu ne lan? Ha? Oha. Oha, adam havada. Adam havada duruyor. Ha, öldü. Za. Ha, budur kesin. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Oha. Hadi. Düşüyordum. Yok, düşmüyordum. Adamı adam düşüyordu ve düştü de. Tamam, bu kadar. Basit bir şey yok abi. Skinim olmamış ya. Her neyse. Artistik yaparken ölmeyeyim. Artistik yaparken bir de ölüyormuşum. Abi. Premiumsuz Block Party Server arkadaşlar işte. I P aşağıda var. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oha, ben burada koşup zıplarım, oynarım, coşarım çocuk gibi. Zaten çocuğum da. Ya çocuk dedim yani.
<sighs> Her neyse. Yani yirmi yaşında biri değilim. Yani yuh. yirmi yaşında. Bilmem. Yaşımı sorarsanız yaşım on iki arkadaşlar. Evet. Abi. Tamam. Al. Hayır. Abi. Aldım. Beyaz çıkacak abi. Abi ben biliyorum yani. Yani ba- basit yani. Biliyorum yani abi yani biliyorum. Mavi çıkacak. Ya da kahverengi. Hayır. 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 Na na na. Na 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 na. Na na na. Her neyse arkadaşlar, geri döndüm. Ee, evet ik- ikinci bölüm. Sanırım bundan sonra video bitebilir. Çünkü şu an saate bakamam. Evet. Şu an bakamam çünkü sanırım aynen full ekrandayım. Şu an göremiyorum. Ve bakamayacağım, üzgünüm. Yani. <clears throat> Ay, özür dilerim arkadaşlar. Boğazım biraz kötü. Ondan çok iyi konuşamıyorum. Ee, bu yüzden de sizden özür diliyorum. Abi çık. Oha, yapamadım. Her neyse üç, iki, bir ve başla. Abi helal. Helal mi? Ne? Ne diyorum oğlum? Oha, baştan ölmeyelim abi, yok. Tamam. Baştan öleceğim sandım. Bir dakika oldu. Oha, kaç kişi öldü lan? beş kişi kaldı. Oha, kaç kişi öldü? Oha. Kurabiyenin ağzındayım. Kurabiye, kurabiye, kurabiye. İsa, İsa, işe, her neyse. <laughs> Ne? Abi bu şeyden çıkacak. Aynen, bak nasıl biliyorum. Ezberledim oyunu. Şu çıkacak bak şu. Oha, çıkmadı. Ben şu an böyle zıplasam kaybederim. Çünkü oyunda bug giriyor ve ölüyorsun. Evet, zıplamaman lazım.
Şey ama bloğun üstünde böyle zıplamaman gerekiyor. Şu an şu üstüme blok koysam kaybederim. Çünkü bu lag giriyor. Konuşamıyorum. Lag giriyor ve kaybediyorsunuz. Abi şu çıkar belki. Kırmızı çıktı. Hayır. Oha, çok kötü yetiştim. Steve. Her neyse. Kazandım lan. <laughs> Yay. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kazandığım için şu an mutluyum. Evet. Ee, skinim olmamış. Allah kahretsin. <laughs> Her neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.